Dünyanın birçok ülkesinde, özellikle Orta Doğu'da çatışma, savaş, işgal, tecavüz, sömürü, yıkım, kan ve gözyaşı akmakta. Milyonlarca insan ölürken milyonlarcası da yaralanmış durumdadır. Bunların failleri ise bin dokuz yüz doksan beş, bin dokuz yüz kırk beşte dünya barışını korumak için kurulduğunu iddia ettikleri ve A B D, Rusya, Çin, İngiltere ve Fransa gibi daimi statüsünde ve her karara veto hakkına sahip olan ülkelerin öncülüğünde kurulmuş olan Birleşmiş Milletler bir Eylül'ü Barış Günü olarak ilan etmişler. Bu ülkelere diyoruz ki, sevsinler sizin barış anlayışınızı. Değerli basın mensupları, küresel güçler Birleşmiş Milletler Örgütü aracılığıyla işgal, sömürü, oyalama ve savaşı barış maskesi altında devam etmekteler. Çünkü Birleşmiş Milletler kurulur kurulmaz ilk aldığı kararlardan bir tanesi İsrail terör örgütünü Filistin'de devlet olarak tanımak olmuştur. O gündür bugündür Orta Doğu'da hiç barış olmamış ve hiç barış maalesef gelmemiş. Birleşmiş Milletler İslam aleminde Afganistan, Irak, Filistin, Mısır, Suriye ve diğer birçok ülkede devam eden savaşların hangisini durdurmuştur? Durduramazlar. Çünkü kendileri planlamakta ve çünkü kendileri bu olayları organize etmekte ve sürdürmektedirler. Dünyayı kana bulayan bu emperyalist güçler hangi barıştan bahsediyorlar? Bırakın barışı sağlamayı, onlar barış içinde olan ülkeleri ve milletleri sömürü ve işgale hazırlamak için savaştırıyorlar. Küresel güçlerin belli günlerde ilan ettikleri ve halkın da inanıp kutladığı insan hakları, anneler günü, babalar günü, sakatlar günü, yaşlılar günü, sevgililer ve barış günü gibi kulağa hoş gelen günler hep oyalama, kamufle, aldatma ve yalandan ibarettir.
Değerli basın mensupları, barış ancak İslami sistemin hakimiyetiyle olabilmektedir. Kainatın ve insanı yaratan Allah Celle Celaluhu gönderdiği rehber ve kitaplarla bildirdiği din, bildirdiği dinle iyilikleri emretmiş, kötülüklerden men etmiş, bu vesileyle barışın nasıl sağlanacağı yolunda yolunu da bize göstermiştir.